Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, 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 monster,
Şimdi eskiden yani dört yıl önce Havuç'un bir videosunda tesadüfen biriyle tanışmıştım. İsim vermeyeceğim çünkü kendisi şu an için sanalda gerçek ismini veya kişisel bilgilerini paylaşmıyor olabilir. O yüzden benim de size karşı paylaşmam doğru olmaz. Bu yüzden ben de Panda diye tarif edeceğim kendisini ki zaten kendisinin de kanal ismi Panda'ydı. O yüzden bir sorun olacağını düşünmüyorum. Neyse, Panda ile uzun bir süre o yorumda konuştuk. Ta ki yorumlar dört yüz ve üstü olana kadar. Şimdi size nasıl anlatsam bilemedim ama öyle bir noktaya geldik ki o yorumda artık yorumlardan aşağı inmem en az beş dakika sürüyordu. Sonra yüksek zekamızla birlikte birbirimizin videolarını yorum yapmaya akıl ettik. Zannedersem önce ben ona yorum yazmıştım. Yani aradan dört yıl geçti, tam olarak hatırlamıyorum ama sanırım öyle bir şeydi. Yorumlarda bir veya iki hafta falan konuştuk diye hatırlıyorum. Ama yine de tam emin değilim. Neyse, bir keresinde yine bir videosuna yorum yazdım. O video soru cevap videosuydu. Yani bilirsiniz, önceden soru sormanız için video atılır ve sonra video yapılırdı. Ben de o videoya tamı tamına yüz tane soru yazmıştım. Ve Panda o kadar centilmen bir birey çıktı ki sorularımın hepsini videoya aldı. Ve evet, bu bir centilmenlik göstergesi benim için. Bu olay yaşandıktan sonra kanalım silindi ve ben de kendisini kaybetmiş bulundum. O iş tam olarak nasıl oldu hatırlamıyorum ama yeni kanal açtıktan sonra onu YouTube'da arattım ama ne yazık ki bulamadım. Sonra öğrendim ki ailesi kanalını silmiş. Yani ben onu o yüzden kanalını bulamadım. Ve böylelikle onu tamamen kaybetmiş oldum.
Şimdi aklınızdaki soru işaretlerini gidermek amacıyla kısa bilgilendirmeler yapacağım. Size bu hikayeyi anlatmamın sebebi pandalara olan düşkünlüğümün nedenini açıklamak. Evet, pandaları bu yüzden düşkünüm. Panda benim YouTube'daki ilk erkek kankamdı. O yüzden onu unutmak istemedim. Hatta soru cevap videosunda yanıtladığı yüz sorudan sadece ikisi aklımda kaldı. O da en sevdiği rengin yeşil ve en sevdiği yemeğin de fırında tavuk ve patates olması. Yani en azından dört yıl önce sevdiği iki şey öyleydi. Belki şimdi değişmiştir. Bu arada bu hikayeyi aşk olarak algılamayın çünkü Panda'yı hiç o şekilde görmedim ve görmem de. Sadece Panda'yla kafa yapımız uyum sağladı ve ne bileyim unutmak istemedim. Zaten hayatıma giren ve yeri ayrı olan insanları unutmam pek mümkün değil. Panda da o kişilerden biriydi. Hala da öyle. Belki şu an karşılaşsak kafa yapılarımız uyuşmaz. Şeyma'da olduğu gibi. Ama yine de onunla yeniden karşılaşmayı isterdim. Yalansız, dolansız bir şekilde. Öyle dememin sebebi bununla ilgili bir olay yaşamıştım. Şimdi eskiden Panda'nın kanalını bulamadığım dönemlerde biri, hatta bir arkadaşım sanırsam, bana Panda ile ilgili bir şey söyledi. Muhtemelen ona Panda'yı anlatmıştım ama tam hatırlayamadım şu an, neyse. O arkadaş bana Panda'nın onun yan komşusu olduğunu söyledi. Başta inanmadım çünkü inanılacak gibi değildi. Ama sonra Panda şu an yanımda deyince bir garipsedim. İnanmakla inanmamak arasında kaldım. Sonra o çocuk Panda ile konuşmak ister misin diye sordu. Güya Panda mesajları okuyormuş falan. Ben de evet olur dedim. Sonra telefona başka biri geçti. Yani belki de geçmedi ama neyse bilmiyorum. O kişiyle biraz konuştum ama bana hiç Panda ile konuşuyormuşum gibi gelmedi. O zamanlar Panda ile konuşmamdan az bir süre geçmişti. Bu yüzden Panda'nın, Panda'nın nasıl konuştuğunu, nasıl random attığını az çok tahmin edebiliyordum. O yüzden o an kendimi hiç Panda ile konuşuyormuş gibi hissetmedim. Zaten kısa bir süre konuştuktan sonra Panda denilen ama benim inanmadığım şahıs gitti. Yani aslında belki de gerçekten o pandaydı. Ya bilemiyorum ya da belki de bana oyun oynadılar. İçimde bir kuşku vardı. O yüzden o kişinin panda olup olmadığını hiçbir zaman anlayamadım. Neden anlattım bilmiyorum. Sadece beş yüz aboneye özel video yapmak için sanırım. Aklıma video fikri gelmiyor. Ama olsun. Sonuç olarak video videodur. Bu da böyle bir videoydu yani. Evet. <laughs> Tamam, yeter. Bu kadar. Gerçekten bu kadar.